Senin cemalinden ayırma. Beni senin cemalinden ayırma.
İlahi Ya Rabbi, özellikle bugün iftar vaktinde bize sofrasını açan Kızılkoca Köyü Derneği'nin
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
bu sofrada emeği geçen bütün fertlerinin geçmişlerine okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'den, yaptığımız duadan hediye ediyoruz. Onları da hissedar ve haberdar eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu anda burada bulunup amin diyen cemaatimizin bir zümre geçmişlerine de okuduğumuz Kur'an'dan, yaptığımız duadan hediye ediyoruz. Onları da hissedar ve haberdar eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, bütün ölmüşlerimizin kabrini pürnur, makamını cennet, derecesini âli eyle Ya Rabbi. Hasbelkader kabir azabına düçar olanlar varsa şu mübarek iftar vaktinde kabir azaplarını bertaraf eyle Ya Rabbi. Yaptığımız duayı Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da, Kabe-i Muazzama'da, Medine-i Münevvere'de yapılıp kabul olunan duaların zümresine ilhak eyle Ya Rabbi. Sofrasını bize açan kardeşlerimize sen de cennet nimeti ikram eyle Ya Rabbi. Yaptığımız duanın, tuttuğumuz oruçların, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimlerin kabulü, hayırların fethi, şerlerin defi için. Amin, amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun ala cemiyül enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Bir yukarı çık. Bir yukarı çık ondan sonra.
Ve ulaike humul muhtedun. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Ve aleyhim velhamdülillahi rabbil alemin. Amin.
Hepinize başkentten hayırlı günler. Bugün Dernek, Yozgat Dernekler Federasyonu düzenlenecek Kızıl Şefaatli ilçesi Kızılkoca Köyü'nün Derneği'nin iftar bereket sofrasındayız. Evet başkanım, hayırlı olsun, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Ee, bugün derneğimizin e, iftar programında beraber olacağız inşallah. Hem köylülerimizle hem ilçemiz Şefaat'ten gelen misafirlerle ve sair diğer derneklerden gelen hemşerilerimizle, kardeşlerimizle beraber olacağız.
Sıla-i Rahim değil mi abi?
Sıla-i Rahim aynı şekilde e, Ramazan'ın malum son on gününe girdik.
E, son on günün içerisinde yarın inşallah Kadir Gecesi idrak edeceğiz. Daha sonra bayram gelecek cumartesi günü. Son e, orucumuz pazar günü bayram. Cenab-ı Allah nice Ramazanlara, Kadir gecelerine ve bayramlara ulaşmaya nasip etsin.
Allah razı olsun abi.
Biz de Kabakisi'nin postası olarak böyle şeyleri aracılık ettiğinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Her zaman. Bir de abi sizin köyün tarihçesi var benim için. Bazıları belki ya işte Kızılcaköy ama ben Ünal Yılmaz Orhan Kızılca Köy'ün ben tarihini bir profesörden dinledim.
Evet.
Ya daha Yozgat Şefaatli yokmuş piyasada ya.
Evet, Kızılkoca Köyü e, Yozgat ilinin tarihinden çok önceye dayanan bir tarih.
Evet.
Yozgat zaten e, Yozgat'la ilgili tarihi kitaplara, tarihi kaynaklara bakacak olursanız şöyle başlar. Yozgat, Kızılkoca kazasına bağlı bir köy iken, ilk cümle böyledir.
Evet. Evet. <laughs>
Gelişen süreç içerisinde tabii ki Yozgat e, il olma yolunda ilerlemiş. Maalesef köyümüz de önce kaza, sonra nahiye, şimdi köy statüsünde devam ediyor. Köylülerimiz e, daha çok Ankara'da, yurt dışında ikamet eder.
Evet.
Biz de bu derneği Ankara'da iki bin on yılında kurduk. E, ben kurucu başkanlığını ve
İşte onun için dedim başkanım deyin. <laughs> Orhan abi.
üç dört dönemde yönetiminde bulundum.
Evet.
Başkanlığını yaptım. Şimdi e, kenarda denetimde görev alıyoruz.
Ne güzel bir şey.
Yani bir araya gelmeye çalışıyoruz.
Allah kabul etsin. Orhan Başkanım.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar.
Çok sağ olun. Var olun. Size de çok
Kutay.
Evet, nohutlu pirinç pilavı efendim. Yazılıtaş Köyü'nün e, akşamki iftar yemeği menüsü efendim. Nohutlu pirinç, pardon Kızılkoca, evet, teşekkür ediyoruz.
Kızılkoca. Evet.
E, çoban kavurmamız var gördüğünüz gibi.
Çoban kavurma. Evet.
Aynen öyle efendim. Burada da yine her zaman olduğu gibi klasik mercimek çorbamız var efendim.
Mercimek çorbası.
Evet, tatlılarımız var.
Ya.
Arkadaşlarımız tatlılarımızı da hazırlıyorlar. Ellerine sağlık.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Buradan abla herkese yer var. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok ama hocam hoş geldin ya. Nasılsın? Abi bura dolu diye olmaz. Olmaz. Biz de olur. Hepimiz olur.
Oo. Gel. Bugün Yozgat ili Şefaatli ilçesi Kızılca, Kızılkoca köyümüzün düzenlemiş olduğu bereket sofrasındayız. Evet, yavaş yavaş misafirlerimiz geliyor. Hoş geldiniz efendim.
Allah kabul etsin.
E, Kızılkoca Derneği'nin iftarında buluştuk. Sami Başkanımızın davetine icabet ettik. Kendisine çok teşekkür ediyoruz bizi davet ettiği için. Tabii biz federasyon yönetimi olarak e, biz de bu davetine de bulunmaktan onur ve gurur duyduk. E, kendisine ve yönetimine başarılar diliyoruz.
Allah kabul etsin abi.
Teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim abi.
Sayın Federasyon Yönetim Kurulu, kıymetli vakıf başkanım, kıymetli misafirlerimiz, kıymetli sanatçılarımız, yargı basın iş dünyasının saygıdeğer temsilcileri, aziz ve asil soylu Kızılkocalılar. Hepiniz Kızılkoca Derneği'nin geleneksel olarak düzenlediği Arap iftar programına hoş geldiniz, şeref verdiniz, safalar getirdiniz. Evet güzel insanlar, Kızılkoca'nın tarihi çok eski. Kıymetli Süleyman Kürklüoğlu Başkanım, kıymetli T R T'nin, Kültür Bakanlığı'nın, Türk sanatının efsane sanatçısı Mine Kuş Hocama da söyleyelim, Selahattin Hocama da. Yerköy, Yozgat, Şefaatli ne kadar ilçemiz varsa hepsi Kızılkoca'ya bağlı. Biliyorsunuz Oğuzların göç güzergahında ikinci Gıyasettin Keyhüsrev döneminde bölgemize ilk yerleşen belde. Daha sonra Muşallim Kalesi, Eymürler, Salurlar bunlar geliyorlar ama Kızılkoca'nın yeri bambaşka. Tarihi süreciyle, kültürel dekoruyla, etnografik aksesuarlarıyla, birçok tarihi zenginliğiyle Kızılkoca herkesin ilgisinde, takdirinde, talebinde. Evet, bu güzel beldeyi en iyi yöneten. Evet, güzel insanlar, Kızılkoca'yı en güzel tanıtan bir ekip var aranızda. Kıymetli İsmail Taştekin Başkanım, Yakup Öztürk Başkanım, Cevat Akyol Başkanım, Yusuf Ulak Başkanım ve başkanların efsanesi Orhan Yüksel ve Nezir Şen gerçekten sadece Kızılkoca'yı değil beldemizi yükselterek, yücelterek her yerde anlatıyor. Tabii ki bu ekibinde bir kompedanı, bir maestro, başkanların kralı var. Sami Taştekin. Şimdi hepinize bir hoş geldiniz konuşması yapacak. Kuvvetli alkış isteriz. Arz ediyoruz.
Değerli Federasyon Başkanım, Yönetim Kurulu üyeleri, dernek başkanlarım, ilçe başkanlarım, siyasi partinin temsilcileri, sevgili köylülerim, Kızılkoca köyümüzün düzenlediği iftar yemeğine hoş geldiniz.
Bizlere katkıda bulunan Kızılkocalı tüm akrabalarım, hemşerilerime teşekkür ederim. Bizleri yalnız bırakmayan T R T sanatçımız Reyhan İdiş ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki Ramazan bayramını canı gönülden kutluyorum. Herkesin bayramı kutlu olsun. Afiyet olsun.
Misafirlerimizi uğurluyoruz. Ben de kıymetli vakıf başkanım, dernek başkanlarım, federasyonumuzun yönetim kurulu üyeleri ve çok kıymetli Kızılkocalılar, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz federasyonumuza diyorum. Ben Sami abiyi, Kızılkoca Dernek Başkanı Sami abiyi tanıyalı aşağı yukarı bir yıl oldu. Bizim yönetim kurulumuzun önemli bir parçası, önemli bir figürü kendisi. Sami abiyi ilk, Sami Başkanım ilk futbol turnuvasında gördüm ki son derece rekabetçi ve iddialı bir Yozgatlı. Daha sonra beraber yola gittik kendisiyle. Gördüm ki son derece çalışkan, azimli ve ahlaklı bir Yozgatlı. Sonra zaman zaman ziyaretlerimiz oldu. O ziyaretlerde de gördüm ki tam bir Kızılkoca aşığı Yozgatlı, köyüne aşık bir Yozgatlı. Zaman zaman valiye gidiyoruz, valimize gidiyoruz ziyarete. Cebinden bir kağıt çıkarıyor. Sayın Valim, köyümüzün şöyle bir sorunu var. Belediye başkanına gidiyoruz. Yine cebinden bir kağıt. Köyümüzün böyle bir sıkıntısı var. Hakikaten Kızılkoca köyü için çok önemli bir değer bence. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Sami Bey'in nezdinde tüm yönetim kurulu üyelerine, bu gecede emeği geçen maddi manevi herkese teşekkür ediyorum. Hepinize tekrardan saygılar sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Yarın mahşer günü Hak divanında, ey sevdiğim gönül, gönül arzular seni. Yarın mahşer günü Hak divanında, Ey sevdiğim gönül, gönül arzular seni.
Vallahi iyiyim başkanım. Sen nasılsın? Oo iyiyim abi. Enişte sen nasılsın? Evet. Başkanım Allah kabul etsin, katılım sağladı.
Evet. Kabakini Postası'nda yine beraberiz. Hayırlı akşamlar diliyorum bütün seyircilerine.
Her zaman her zaman.
Sami Başkanımıza bu etkinliği düzenlediğinden dolayı teşekkür ediyorum. Ee, biz Dernekler Federasyonu yönetim olarak, yönetim kurulu üyelerimizle hep beraber bu etkinliğine katıldık, yanında olmak istedik arkadaşımızın. Dernek yönetimine e, katkısı olan herkese teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun abi.
Allah razı olsun hepsinden, saygılarımı sunuyorum hepsine.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun, başarılar diliyorum Sami Başkan'a ve yönetimine.
Evet. Evet. Hava güzel, dışarıda güzel.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir de senin düşüncen alak mı?
Ee, efendim sevgili hemşerimiz, e, Kızılkocalı Dernek Başkanımız bizi buraya davet etti.
Muhtarım, altı aç muhtarı.
Bu nazikane davetinden dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Ee, çok güzel bir yemek oldu. Ee, Allah kabul etsin. Ee, sevgili başkanıma da e, bu başarısından dolayı tebrik ediyor. Gözlerinden öpüyorum. Bütün misafirlere de hoş geldiniz diyoruz. Ee, çok güzel bir gece oldu. Başarılar diliyorum.
Allah razı olsun. Hepinize Şafaktepe Park içerisinden Yozgat Dernekler Federasyonu içinden hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Bir gün Şefaatli ilçesi Kızılkoca Köyü Derneği'nin düzenlediği iftar programına Sincan Şefaatliler Dernek Başkanım Nihat Başkanım'la söyleşi yapacak. Nihat Başkanım hoş geldin iftar programına.
Hoş bulduk değerli basınım Ünal abicim.
Evet bu
Tabii Şefaatli'nin Kızılkoca köyü olunca davete icabet etmek farz oldu. Mesafe uzak da olsa sevdiğin zaman mesafelerin hiçbir önemi yok.
tabii mecbur kat yaklaşıyor değil mi?
E çıktık geldik.
Allah razı olsun abi.
Ee, Şefaatli'mizin köyü olan Kızılkoca, eski ismi Yassıalan. İnşallah bugünkü iftar programına yönetim kurulu olarak arkadaşlarla beraber geldik. Sayın Başkanımızı ve e, Kızılkocalıları bugün de yalnız bırakmamak için buradayız inşallah.
Allah kabul etsin. Abi yönetimle katılım sağladı Nihat abi.
Evet efendim.
İftar programına. Nihat abi Sincan'da nasıl işler gidiyor sizin Şefaatler Derneği'nin programı?
Aynen. Şimdi efendim, e, şimdi şöyle, bizim derneğimiz Şefaatler Derneği, Sincan Şefaatler Derneği değil. Genel isim olarak dernekler masasında açtığımız Şefaatliler Derneği.
Evet. Şefaatler Derneği.
Şefaatli olan Sincan haricinde bütün Ankara ve hatta Türkiye genelini kapsayabiliyor.
Ha, kapısı evet anladım.
Evet, şefaatli olması yeterli.
Yeterli değil mi o kelime?
Yoksa hani yalnız mekanımız yani e, tesisimiz Şefaatli, şey, Sincan'da olduğu için Sincan diye geçiyor ama ismimiz Şefaatliler Derneği.
Evet. Hangi Ankara'nın genelinde.
Evet efendim.
Evet.
E, yeni bir yer tuttuk. Allah izin verirse buranın Ruhsatıyla, ruhsatıyla ilgileniyoruz.
En kısa zamanda evet.
E, valilikten, emniyetten yazılarımız geldi. Bir tek itfaiyenin yazısı kaldı. Onlar da iş yoğunluğundan dolayı biraz uzatıyorlar ama bayrama yetiştiremesek de bayramdan sonraki birinci veya ikinci haftası için inşallah bir sıkıntı çıkmazsa bitiririz.
Olur biter diyelim değil mi?
Hemşerilerimizin hizmetini açarız diye düşünüyoruz efendim.
Allah kabul etsin. Hoş geldin başkanım.
Sağ ol. Allah razı olsun. Hoş bulduk.
Teşekkür.
Ayırma. Seni sevmek benim dinim
Gibi Yozgat Dernekler Federasyonumuzda Kızılkoca Köyü Derneğimizin aynı zamanda Yozgat Dernekler Federasyonu Yönetim Kurulu abimiz Sami Taş, Taştekin abimizin iftar programına katılım sağladık.
Evet.
Oruçlarımızı açtık. Allah kabul etsin inşallah. Tutacağımız ve tuttuğumuz oruçları Mevlam katında kabul eylesin.
Evet.
Gerçekten güzel bir programdı.
Kalabalıktı da.
Tabii kalabalıktı. Yozgat Dernekler Federasyonu'na bu güzel lokalinde, evinde sağ olsun Kızılkoca Köyü sakinlerimiz de yukarıyı da doldurdular, aşağıyı da doldurdular. Aynı zamanda T R T sanatçıları, yeğenleri de, yeğenleri de varmış.
Katılım sağladı, evet.
Güzelce geldi, güzel de iki üç tane eser söyledi.
Evet.
Programa da renk kattı.
Eserler değil mi?
Gerçekten, gerçekten şu anda Ramazan'ın sonlarını yaşarken federasyonumuzda güzel programları geride bırakıyoruz. Ee, eli, emeğe geçenlere, değerli başkanımıza ve yönetimine de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Hepinize hayırlı akşamlar. Bugün iftarı açtık federasyonda. Terzili Köyü Dernek Başkanımız söyleşi yapacak. Başkanım Allah kabul etsin, afiyet olsun.
Sağ olasın. Hepimizin tutmuş olduğu oruçları, yapmış olduğumuz ibadetleri Allah'ım kabul etsin. Bugün Kızılkoca, Şefaatli'nin Kızılkoca köyü Sami abimizin iftar programına katıldım. Güzel bir program oldu. T R T sanatçıları, misafirleri, protokolü ve katılım da gayet güzeldi.
Evet.
Kimin emeği geçtiyse burada bu programı düzenleyen, katkı sağlayan, destek veren herkesten Allah razı olsun diyorum. Buraya e, emek verenlere tekrar Allah razı olsun. Bütün tutmuş olduğumuz oruçlarımızı Allah kabul etsin. Herkesin Ramazan bayramını şimdiden tebrik ediyorum. Siz de hoş geldiniz Ünal abi.
Sağ olun başkanım.
Bu tür etkinliklerde bizleri yalnız bırakmıyorsunuz.
Her zaman.
Kabakini postamız olarak bizim federasyonumuzu ve bütün yönetim değerli başkanlar her zaman geliyorsunuz, katkı sağlıyorsunuz.
Posta. Allah razı olsun. Evet.
Tekrardan sizin ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Teşekkür ediyorum.
Allah kabul etsin başkanım.
Hayırlı
imandan ayırma.
Ağaç dede.
İlahidir.
Koca Derneğimizin Sami Taştekin abimizin programına icabet ettik.
Evet.
Federasyonumuzun da yönetim kurulu üyesi kendisi. Tam kadro buradayız. Artık sona yaklaştık.
Evet başkanım.
Belki bundan sonra bir programımız daha kaldı herhalde. İftar programlarını da kapatıyoruz. Arabaşıyla başladık kışa.
Bu hafta değil mi başkanım? Evet.
İftar programlarıyla bitiriyoruz.
Sezonu bitiriyoruz.
Sezonu kapatıyoruz. Önümüzde artık yaz tatili. Birazcık boşlayabiliriz.
Evet başkanım.
Sonra kışın yine burada hemşehrilerimizi ağırlamaya devam edeceğiz.
Aynı gene sohbet devam diyelim.
Evet, evet. Bugün de burada T R T sanatçılarının olduğu güzel bir topluluk vardı.
Evet.
Güzel türküler eşliğinde bir program oldu. Sami Başkan'ı tebrik ediyorum. Güzel bir akşam oldu. Emeği geçenlere teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun.
Sevdim seni ben mabuduma, can diye sevdim.
Nihat Kırcıova Başkanım. Miden Kuş'u dinleyeceksiniz. Seneye de sizin programda dinleyeceğiz.
Evet kıymetli dostlar, değerli misafirlerimiz, öncelikle her biriniz ayrı ayrı hoş geldiniz. Bu güzel iftara afiyetler olsun. Umarım beğenmişsinizdir yemeklerimizi. Beğendiniz mi? Doyduk mu? Muhabbet güzel. Rıfat abim sağ olsun her zaman, her zaman, her yerde böyle bizleri onur ediyor. O güzel yüreğiyle, o güzel gönlüyle her zaman var ol abim. Başımızın tacısın her zaman, her yerde. Ben de naçizane küçücük bir türkü okumaya çalışayım. Ben Yozgatlı değilim ama Türkiye'nin her bir yöresine hakim olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bu aralar gribal enfeksiyon da geçiriyorum. Ufak tefek hatalar olursa affola diyorum. Mutlu muyuz? Sağ taraftan da bir alkış alalım. Teşekkür ediyorum. Evet. Gönül gel seninle muhabbet edelim. Gönül gel seninle muhabbet edelim. Araya kimseyi alma sevdiğim, alma sevdiğim. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır kalbimdeki karayı gönül. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır kalbimdeki karayı gönül.
Solmazsa dünyada güzeller solmaz, solmazsa dünyada güzeller solmaz. Bu dünya fanidir, kimseye kalmaz, kimseye kalmaz. Yalan dolan ile sofuluk olmaz. Kaldır kalbimdeki karayı gönül. Yalan dolan ile sofuluk olmaz. Kaldır kalbimdeki karayı gönül. Derviş Ali öğüt verir özüne, Derviş Ali öğüt verir özüne. Gönül lütfeyledi, geldi sözüme, geldi sözüne. Azrail konarsa göğsün üstüne, o zaman beklersin berayı gönül. Azrail konarsa göğsün üstüne, o zaman beklersin berayı gönül. Efendim çok çok teşekkür ediyorum. Sazsız ancak bu kadar oluyor abi.
Kulü veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Sadakallahul azim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî et'amena ve sâkana ve cealena minel müslimin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat senden ya Resulullah. Devam İslam devlet nasibi cennet haniye bereket. Evlada himmet velilerden dua. Allahümme zid ve la tengus. Geçmişlerimizin ruhu için, bütün köylülerimizin ruhu için, emeği geçenlerimizin geçmişleri ruhu için El Fatiha ma salavat.